H D P sadece Türkiye'yi değil, Orta Doğu'yu da değil, Avrupa'nın siyasetini etkileyecek bir noktaya geldi. O nedenle biz sıradan parti değiliz. Biz sıradan bir hareket olmadık, olmayacağız. Nasıl bir coğrafyada, nasıl bir bölgede siyaset yaptığımızı, yaşadığımızı görüyor, izliyorsunuz. Bizler ezilenlerin partisiyiz. Yani alın teriyle, emeğiyle çalışıp üretenlerin, haram lokma yemeyenlerin, işçilerin, köylülerin, çiftçilerin partisiyiz. Ve bizler esnafın, bizler kendi emeğine güvenip, başkasının hakkına, rızkına göz dikmeden adil paylaşımdan yana olanların partisiyiz. Böylesine bir inançla kurulduğumuz için bugün sadece Türkiye'yi değil, işte o nedenle Orta Doğu'yu, Avrupa'yı etkileyecek bir siyaseti, bir başarıyı ortaya koyuyoruz.